Şimdi hep dediğim bir şey var. Her şey sizinle alakalı olmayabilir. Bazen karşınızdaki insanın belli alışkanlıkları vardır, istekleri vardır, titizliği vardır, düşünceleri vardır, fikirleri vardır. Ve ona göre şöyledir. Yani ne kadar temiz olsanız da, bakımlı olsanız da, hijyenize dikkat etseniz de bir cinsel birliktelik sonrası bir alışkanlık doğrultusunda banyo yapmanızı isteyebilir. Çünkü dediğim gibi o kendi içindeki hassasiyetler, takıntılar, temiz görme arzusu, işte yıkanmışlığın getirdiği o ferahlık ya da anca onun kendini rahat hissettirmesi duygusu olabilir. Yani aslında bu da bir takıntı. Yani siz ne kadar temiz olsanız da ya da o sabah yıkansanız da ilişki öncesi yıkanmayınca o sizi temiz hissedemiyor olabilir. Bunu eşinizle konuşabilirsiniz ama takıntısal durumlarda bu tarz bir yaptırım aslında kendi rahatlaması için, yani bir obsesyon, kompulsiyon gibi düşünün.